Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhukna bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Allah Celle Celaluhu'nun iyiliği emretme ve kötülüğü nehyetme konusunda seçip görevlendirmiş olduğu muhterem kardeşlerim. 8 büyük kalbi hastalıktan riya konusuna geldik. Geçen hafta ilk bölümünü işledik. Şimdi bugün bitirmeye gayret edeceğiz inşallah Teala riya hastalığını. Allah nasip ederse bundan sonra da hem riya hastalığının hem diğer bütün kalbi hastalıkların hemen hemen hepsinin ilacı olan ihlas konusunu göreceğiz. Allah nasip ederse. Biliyorsunuz geçen haftaki dersimizde son olarak riyanın derecelerinden bahsettik. 4 tane derecesinin olduğundan. Bunların en ağırı, en ağır çeşidi kalbinde hiç sevap beklentisi olmadan sırf gösteriş için ibadet etmek en ağır riyadır. Bunda kulun alabileceği hiçbir şey yoktur. Hatta böyle insanlar o kadar tabiri caizse sapıtmışlardır ki abdestsiz namaz kılmaktan bile çekinmezler diye ifadesi var alimlerin. İkinci derecesi riyanın biraz Allah rızası var kalbinde ama çoğu gösteriş. Üçüncüsü gösterişin ve sevabın eşit olduğu. Birincisi tamamen gösteriş. İkincisi biraz Allah rızası, çoğu gösteriş. Üçüncüsü gösterişin ve sevabın, sevap beklentisinin eşit olduğu. Bu şekilde amel işleyenin ameli yine boşa gider. Sonuçta işin içerisinde ne vardır? Riya vardır. Dördüncüsü de ibadetini insanların duymasından sonra daha da artırmaktır. Normalde Allah için yapıyor ama insanlar duyduğu zaman ibadetini biraz daha artırıyor. Bu da dördüncü ve en hafif derecesi. Her birisinde riya vardır. Her birisinde özellikle ilk üçünde ama dördüncüsünde de amelin boşa gitme ihtimali yüksek. Eğer tedavi edilmezse. Böyle birisi insanlar duymasa da ibadetini yapar. Yani dördüncü grupta olan. Ancak riya kokusu olduğu için bu şekilde yapmak hatalıdır. Yani bu şekilde yapmamak gerekir. Şimdi bunların detaylarına bakacağız. Bu bahsetmiş olduğumuz hastalıkların detaylarına bakacağız. Riyanın açık ve kapalı olanı vardır.
Kişiyi ibadete sevk eden riya açık riyadır. İbadete sevk eden riya açık riya. Yani içinde riya varsa bir adamın ve o riyada insanı ibadete sevk ediyorsa, Allah rızası değil onu sevk eden. Riya ise bu açık riyadır. Özellikle bir karşılık bulmak için yapılan ibadetler daha da açık riyadır. Yani dünyalık elde etmek için, bir karşılık bulmak için yapılan ibadetler daha da açık riyadır. Kapalı riya ise kişiyi ibadet ve amele sevk etmese de ameli kolaylaştırır. Bunda kapalılık vardır. Tamam mı? Amele sevk etmiyor. Riyanın sevk ettiği gibi amele sevk etmiyor. Ama yine de içinde ne vardır? Riya vardır, gösteriş vardır. Onun için içeride en ufak bir riya bırakmamak gerekiyor muhterem kardeşlerim. Örneğin her gece güçlükle gece namazına kalkan kimsenin misafirin yanında daha çabuk ve kolaylıkla namaza kalkması kapalı riyadır. Yani bu adam normalde de namaza kalkıyor, gece namazına, ama yanında birisi olduğu zaman çok daha çabuk kalkıyor. Başka zaman ağır ağır kalkıyor, tamam mı? Nefsini zor yeniyor ama misafir olduğu zaman nefsini kolay yeniyor. Bu riyanın işaretidir. Ha, misafir olduğu zaman misafire ikram etmek, misafire efendime söyleyeyim ibadetleri kolaylaştırmak, bunlar başka şeyler. Kalpten bahsediyoruz. Evet. Bu kimse yalnız misafirin görmesi için namaza kalkmıyor ama misafirin görmesi namaza kalkmasını kolaylaştırıyor. Belki o yüzden biraz daha erken davranıyor. Evet, bu onun açıklamasıydı. Yani buna dikkat etmek gerekiyor muhterem kardeşlerim. Yani demek ki misafir varken de tabii insana şöyle bir şevk gelebilir, riya, gösteriş haricinde. O değil yani. Yani başka zaman zor kalkıyorsun gece namazına, teheccüd namazına, tamam mı? Misafir var, hemen kalkasın geldi. Sonra bu aklına gelirse biraz daha yatayım dersen uyuyup kalabilirsin, <laughs> Allah korusun. Ona da dikkat etmek lazım. Dengeyi de korumak lazım yani. Korumak lazım dengeyi. Bundan da kapalısı, bu ilki açık dedik ya, apaçık, ikincisi daha da açık böyle. Üçüncüsü biraz kapalı. Bundan da daha kapalısı ise amelde hiç rolü olmayan, kalpte gizlenen riyadır. Sırf Allah rızası için yapıyor ama kalbinde riya gizli. Bakın nasıl oluyor? Her zaman yaptığı ibadeti halkın görmesini istemesi kapalı bir riyadır. Allah görsün yeter, değil mi? Hak görsün yeter. Halk görmesine gerek yok. Yani yapmış olduğumuz ibadeti. Özellikle nafile ibadetler. Zaten dersin sonunda söyleyeceğiz. Farzlarda, vaciplerde riya olmaz demişler alimler. Bu riya olmaz demişler, gösteriş olmaz manasında değil. Riya olmaz. Bunu açıktan yapmak zorundayız. Ama nafileleri gizli yapmak en güzelidir. O manada.
Evet, bundan da kapalısı amelde hiç rolü olmayan kalpte gizlenen riyadır. Her zaman yaptığı ibadeti halkın görmesini istemesi kapalı bir riyadır. Çoğu kul vardır ki ihlaslıdır. Riyadan hoşlanmaz. Çok ibadet eder ama insanlar onun ibadet ettiğini öğrenince buna sevinir. İçi rahat eder. Bak, bunda bile hardal tanesi kadar bir riya var. Allah rızası için yapıyor, hak rızası için yapıyor, halk rızası için yapmıyor. Tamam mı? Ama birileri onun ibadetinden bahsettiği zaman veya ibadeti açığa çıktığı zaman seviniyor. Sevinmeyecek, hüzünlenecek. Yani üzülmeyecek ama kalp hüzünlenecek biraz yani. Neden? Çünkü senin nafile ibadetin ortaya çıktı. Riyaya düşme ve ibadetin kaybolma riski var. İbadetin sevabının kaybolma riski var. O açıdan biraz hüzünlenecek, estağfurullah diyecek, Allah'a sığınacak. Ya Rabbi sen müsaade etmeseydin ben yapmazdım. Beni riyadan, ucupten koru diyecek. İşte insanlar ibadet ettiğini gördüğü zaman duyduğu bu sevinç kalpteki gizli riyadan kaynaklanmaktadır. Çünkü insanların görmesiyle hiç ilgilenmeseydi onların görmesinden sevinç duymazdı. Öyle ya, bir insan insanların görmesinden, ibadetini insanların görmesinden aklından geçmiyorsa onlar bahsettiği zaman da ondan sevinmez. Demek ki görmesini istiyor. Ama da gizliyor. Evet, riya kalpte ateşin çakmak taşında gizlenmesi gibi gizlidir. Evet, çakmak taşını şöyle eline aldığın zaman yakar mı? Yakmaz. Ama içinde ateş var. Riya da aynı böyledir yani. Kalbi hastalıkların en ağır, en müzmini, tamam mı? Kalbi her an böyle bir rüzgara karşı bir kıvılcım bile bir yangın çıkarıyor ya, Allah muhafaza. O kabilden düşünüldüğü zaman Allah Celle Celaluhu çakmak taşının içerisine ateşi yerleştirmiş. Hatta zeytinyağının içerisine de ateşi yerleştirmiş değil mi? Ayet-i kerimede öyle geçiyor. Zeytinyağının yani sıvının içine, suyun içine, yağın içine ateşi yerleştiren Allah Celle Celaluhu'dur. Onu kandillerde döktükleri zaman ne yapıyorsun? Aydınlanma olarak, yani aydınlanma yakıtı olarak kullanabiliyorsun zeytinyağını. O açıdan dedik yani Allah Celle Celaluhu ateşi içine gizlemiş. Çakmak da böyledir. Çakmak taşı da böyledir. Bu gizli riya insanlar ibadetini gördüğü zaman kişiye ferahlık verir. O kişi bu durumda içinde uyanan sevinci reddetmelidir. Ha, gelebilir mi? Gelebilir. Yani sen istemesen de böyle bir olay vuku bulmuştur. Adamlar da bahsetmiştir, sevinç de gelmiştir. Hemen onu reddedeceksin. Ya Rabbi beni bunu benden uzak tut diyeceksin. Daima Allah Celle Celaluhu'ya sığınacaksın. Eğer reddetmezse bu hal gizli riya damarını besler, kuvvetlendirir, harekete geçirir. Kişiyi daha açık riyaya, amelini açıkça söylemese de üstü kapalı anlatmaya sevk eder. Allah korusun. Yani bu en ufak çakmak taşı kadar bir kıvılcımdaki riyanın bile bakın böyle bir tehlikesi var. İnsan nereye götürüyor? Açık riyaya meylettirecek bir duruma götürüyor. Belki sözle bir şey söyleyemez ama ibadetini gösterecek davranışlar yapar.
Boyun büker, sesini kısar, tamam mı? Yani böyle böyle der. Hani şeyin buyurduğu gibi, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi, adamın birisi geliyor, şu adam böyle iyi adam, şöyle iyi adam, iyi huylu, selvi boylu falan, övüyor da övüyor, şöyle takvalı adam. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki sen diyor bu adam çok övdün diyor. Bu adamla ticaret yaptın mı? Yok, yapmadım diyor. Komşuluk yaptın mı? Yok, yapmadım. Seyahat yaptın mı? Yok, yapmadım. O zaman nasıl tanıyacaksın adamı? Adamın esas kumaşını çıkaracak bu üç şeydir. Zaten hadis-i şerifte geçiyor ya. Bu üç şeydir diyor. Ha diyor, anladım diyor Hazreti Ömer. Sen bu adamı camide başını sallarken gördün değil mi diyor. Şunu unutma ki ihlas insanın boynunda asılı değil ki salladığı zaman ortaya çıksın. Evet. Onun için böyle insanlar riyasını gizlemek için de ayrı bir riya taktiği de kullanabiliyorlar. Şeytanın oyunlarına bakın yani. Neler getiriyor insanın neler yani. Sesini kıstırıyor, boynunu büktürüyor. Tamam yaptık işte der gibi yani. Reklamını da yapmak istemezdim ama sen anlattın der gibi yani. Allah korusun. Allah cümlesinden korusun bu tür hastalıkların her derecesinden inşallah. Kul ihlas ile bir ameli, ibadet ve eylemi yapmaya niyet eder. Sonra içine riya gelirse bu duygu ya işi yapmazdan önce veya yaptıktan sonra gelebilir. Eğer işi yaptıktan sonra içine gösterme arzusu gelir. Fakat göstermezse bu duygu ameli bozmaz. Arzu geldi, göstereyim dedi, şunu anlatıvereyim dedi ama sonradan da Allah'a sığındı, vazgeçti. Bu riya değildir. Ameli boşa gidermez. Çünkü amel riyadan uzak olarak ihlas ile tamamlanmıştır. O gelen düşüncenin bir etkisinin olmayacağı umulur. Özellikle kişi amelini sözle veya fiilen göstermeye yeltenmemiş, yalnız yaptığı iş Allah Celle Celaluhu'nun iradesi uyarınca tesadüfen görünmüş ise kalbine gelen sevincin ona bir zararı yoktur. Tevafuk eseri, tesadüf, hani tesadüf yoktur da tevafuken, yani tamamen kendi ihtiyarı dışında böyle bir şey olmuş, ondan da Allah'a sığınmış. Ama Allah rızası için yapmış, ihlasla yapmış. Yani ihlasla yapılan ameller bile sonradan anlatıldığı zaman sevinirse ve övünürse ve ucup hastalığına düşerse riya hastalığına da düşmüş olur, Allah korusun. Onun için bunu reddetmelidir dedik ya, ihlasla yapmış, sonra da kendi isteği olmadan bu ameli ortaya çıkmış, onu da reddetmiş. Bunun da bir zararı yok Allah'ın izniyle. Ama işi ihlas ile yaptıktan sonra kendi isteği ile göstermiş yahut sözle anlatmış ise bunun sonucundan korkulur. Allah korusun. Gösteriş için Kur'an okuyanlar, geçinmek ve insanlar kendisine alim desinler diye ilim öğrenenler, dinini alet ederek dünya çıkarı sağlamaya çalışanlar, yani yapmış olduğu ibadeti dünyalık elde etmek için yapanlar, İlmi şan ve şöhret için elde etmek için ilim tahsil edenler, Kur'an'ı gösteriş için okuyanlar, insanlara iyiliği emredip kendileri yapmayanlar ve benzeri şiddetle eleştirilmektedir. Yani bu benzeri işler alimler tarafından şiddetle eleştirilmiştir. Bunlarda riya vardır. Derhal ihlas ile tedavi edilmesi gerekir muhterem kardeşler. İhlasla ve sığınmayla. Sığınmanın en güzeli tabii ki vesvasıl hannas olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak, Felak ve Nas surelerini okumak, Ayet-el Kürsi'yi okumak. Bir de Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tövbe suresinin son ayeti. Bu da en güzel sığınma dualarından bir tanesidir muhterem kardeşlerim. Gelelim riya hastalığının kurtuluş yollarından veya kurtuluş yolundan. Riya, Müslümanın işlediği güzel amelleri yok eden ve Cenab-ı Hakk'ın gazabına neden olan gizli bir hastalıktır. İnsanların hemen çoğunda çeşitli şekil ve derecelerde bulunan bu hastalığı kalpten söküp atmak ise oldukça zor iştir. Kendisinde riya hastalığı olan kimseler bunun nedenlerini tam olarak teşhis ettikten sonra, yani bu derecelerden hangisine giriyor, önceden mi seviliyor, sonradan mı seviliyor, tamam, bunları tam olarak tespit ettikten sonra kendi nefisleriyle mücadeleye girmeli ve kendi üzerinde şu alıştırmaları da yapmalı. 4 tane madde. Birincisi, övüldüğü zaman sevinmemeli, bunun aksine üzülmeli. Biraz önce dedik ya, amelimi boşa giderecek diye derhal üzülmemiz lazım. Övüldüğümüz zaman sevinmemeli, derhal üzülmeliyiz. <clears throat> Ve Allah'a sığınmalıyız. Ya Rabbi sen müsaade etmeseydin ben yapamazdım demeliyiz. İnsanların kendisi, ikinci madde, insanların kendisini yermesinden korkmamalı. Yani bizi birisi kötülediği zaman biz bundan korkarız değil mi? Aman şöyle diyecekler, böyle diyecekler. Tam tersi, bundan korkmayın diyor yani alimler. İnsanların kendisini yermesinden korkmamalı ve buna kızmamalıdır. Bizde tam tersi. Övünürsek seviniriz ama yerilirsek üzülürüz ve kızarız maalesef. Dünya nimetine doymazlığı terk etmeli, kanaatkar olmalı. Yani dünyaya tamahı, hırsı, tuğli emeli, uzun emelleri, hülyaları, efendime söyleyeyim, dünyaya ait böyle uzun uzun planlar yapmayı, Kendisinden uzaklaştırmalı. Dördüncüsü, zenginler ve mevki sahipleri yerine yoksullarla beraber olmalıdır. Bu zaten peygamber sünnetidir. Peygamberler ilk önce yoksullarla beraber olurlar. Genelde. Bu dava hep yoksulların sırtında yükselmiştir. Gençlerin ve yoksulların, fakirlerin sırtında. Bu hastalık kendisinde bulunan Müslüman, riya nedeniyle dünyada kazanacağı geçici menfaatler karşısında Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybedeceğini ve ahirette ceza ile karşılaşacağını, bütün insanların ve canlıların rızkını yalnız ve yalnız Allah Celle Celaluhu'nun verdiğini düşünmelidir. Senin ibadetten dünyalık ne umudun olabilir ki? 3-5 kuruş menfaat. Dünyanın en büyük menfaati bile ahiretin menfaatinin yanında 3 kuruş bile değil. Bir de ahiretin en düşük menfaatinin yanında dünyanın en büyük menfaati. 3 kuruş bile değil. Riyanın tedavisinde en etkili reçete nafile ibadetlerin gizli ve halka duyurulmadan yapılmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Eğer sadakaları aşikar verirseniz o ne güzel. Eğer onları gizler, fakirlere gizlice verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Yani her ikisi de övülüyor Kur'an-ı Kerim'de. Ayet-i kerimede sadakaları açık vermekte, gizli vermekte. Ama gizli vermek özellikle ben kendi şahsi sadakamı, zekatımı gizli verirsem en eftali bu. Sağ elin verdiğini sol eli görmeyecek şekilde. Karşıdakini rencide etmeyecek şekilde. Ama açıktan vermeyi öven de işte hani İslam devleti olmuş olsaydı Beytülmal'in zekatlarını açıktan vermek insanları zekata teşvik eder. Veya günümüzde hayır kurum ve kuruluşları vardır. Güvenilir, ehli sünnet itikadının dışında olmayan, değil mi? Böyle hayır kurum ve kuruluşları vardır. Bunların da zekatlarını açıktan vermeleri iyidir. Çünkü diğer insanlar teşvik amacı taşır. Ve orada zekatı veren adam belli değil. Zekatı kurum ve kuruluşa vermişler. Kurum ve kuruluşlar onun adına ne yapıyor? Zekatı dağıtıyor. Veya sadakayı, illaki zekat olması şart değil. Veya sadakayı dağıtıyor. İşte bunda riya olmaz. Ancak farz ve vacip ibadetlerin açıkça yapılması için haram ve mekruhların terk edilmesi riya değildir. Yani farz ibadetler ne yapılır? Açıktan yapılır. Ve bu farz ibadetlerin yanında haramlar da açıktan terk edilir mesela. Açıktan bir harama düşme oldu mesela. Bu haramdan sakınmak da riya değildir. Mekruhtan sakınmak da riya değildir. Değil mi? Örneğin yer ve zaman ne olursa olsun Müslüman bir kimsenin namazını kılması, orucunu tutması, hacca gitmesi, zekatını vermesi, kurban kesmesi vesaire ibadetleri açıkça yerine getirmesi riya olarak düşünülemez.
Ama adam yine de kafaya koyduysa riyayı onların içine bile sokabilir. O ayrı bir konu. Ama bunlar riya olarak telakki edilmez, düşünülmez ve Allah'ın izniyle de riya olmaz. Tabii ki içinde özel bir gayret yoksa, dünyalık elde etmek için o ibadeti aşikar yapmıyorsa. Yani bir insan düşün, riyaya düşmeyeyim diye bayram namazına gelmezse, riyaya düşmeyeyim diye cuma namazına gelmezse olur mu? Orada emir bu. Oraya gelmek riya olmaz. Mecbur oraya geleceksin. Ha, cuma namazını kıldın, gideyim de riya olmasın, evde sünnetini kılayım. Âlâ olur, güzel olur. Sabah namazına gelirken sünneti evde kılıp gelmek sünnettir, güzel olur. Sünnetler de nafile olduğu için ondan söylüyorum yani. Zaten mescitler özellikle ilk zamanlardaki Selatin mescitleri hariç, işte ordu karargahı olarak falan kullanılan mescitlerimiz var. Bunlar hariç, bunların dışında mescitler genelde farz ibadetleri yapmak için inşa edilmiştir. Ve ilim tahsili için. Ve ilmin de merkezi olmuştur camiler, mabetler. Ama mümkün mertebede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti de aynı. Tamam mı? Alimlerin sünneti de aynı. Mümkün mertebe namazın önündeki veya sonundaki şeyleri, sünnetleri evde kılma imkanı varsa evde kılmak da güzeldir. Bu da riyadan uzaklaştırır insanı. Ama farza mutlaka geleceksin. Cemaate mutlaka geleceksin. Allah'ın emri. Verka'u ma'ar raki'in. Rükû edenlerle birlikte rükû edin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Cemaatle namaz kılmayı emrediyor. Evet. Aynı şekilde içki içmek, kumar oynamak, zina yapmak, faiz yemek gibi haram, mekruh ve şüpheli şeylerden kaçınması da yine riya olarak değerlendirilmez. Günümüzün en büyük cihatlarından birisi İsrail mallarını boykot etmek de riya olmaz. Hatta açıktan yapmak lazım, açıktan boykot etmek lazım, milleti de teşvik etmek lazım. Bu aynı zamanda riya olmadığı gibi bir cihattır. Evet muhterem kardeşlerim, riya konusunu burada bitirelim inşallah Teala. Allah Celle Celaluhu buyurun.
Hocam ben bir şey soracağım sana. Şimdi biz nafile namazlarında riya var diyorsun, doğru mu?
Evet, mümkün mertebe gizli yapılması lazım.
Gizli yapacağım onu diyor.
Mümkün mertebe.
Yani ben camiye geldim, nafile namaz kılıyorum.
Evet.
Misal. Cemaatin biri dedi ki ya bu adam ne kılıyor? Bu riyaya mı giriyor hocam? Gösteriş mi oluyor? Misal.
Eğer kalbinde gösteriş
Şey olarak hayır hayır ya.
yoksa, o adam da öyle deyince onu reddettiysen kalbinden, tamam.
Ben bilmiyorum adam benim arkamda ne konuştu ama ben duymadım.
Ha duymadın, tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Duymadım.
Tamam.
Bir şey olmaz. Şimdi akşam namazını kıldın. Evvabin namazı kılacaksın.
Ha ha ha.
Ya şuradan eve varasıya kadar belki bir işim çıkar, bir unuturum falan. Nafile namazı şurada kılıvereyim. Bir kenarda nafile namaz kılmanın da bir sakıncası olmamakla birlikte içinde riya riski var.
Ha.
Riya olmaz ama riyaya düşme riski var yani o manada.
Şeyde öyle bir şey yok ama. Ha.
Riyaya düşme riski var.
E ne yapacağız hocam?
Ama ben riyaya düşme riskini de göze alırım Allah'ın izniyle, riyadan da kurtulurum dersen kıl.
Hocam orada çıkış kapısı var. Dur anlamadım böyle. Bir dakika ya. Şimdi camide kılma, eve mi gidip kılacağız?
Yo yo. Camide de kılabilirsin. Bir işin var, bir yere gideceksin, camide de kıl.
Ama riya girer diyorum.
Camide bak riya olur demiyorum bak. İçinde riya riski taşıyor.
Taşımıyorum ki.
İçinde riya riski taşıyor. Ama zaten bizim halkımız akşam namazını kılar kılmaz, zaten çoğumuz gelmiyoruz ki akşam namazına. Akşam namazını kılar kılmaz kayboluyor. Senin camide tek başına evvabin namazı kılman da riya olmaz. Camide kıldıktan sonra etrafında da kimse yoksa ya ama etrafta birileri var, namazı iyice yavaşlatır, arkasından bir de ben orucudum zaten dersen o zaman riya olur.
Nafile iftar. Ya o ayrı konu ya. Ben meselemi anladım değil mi?
Anladım.
Ha tamam.
Riski var. Riya olur değil bak. Riski var.
Riski var ya.
Tabii öyle bir risk var.
Allah.
Evet. İsmail abi.
Hocam bu akşam namazından sonra evvabin namazını kılmak için dünya kelamı konuşulmaması gerektiği öyle öğrendik, öyle biliyoruz.
Tabii. Eftal olan öyledir. Aynen. Aynen.
Ama bir şekilde bazen konuşuluyor. Konuşulduğu zaman kılınması
Yok bir sakıncası yok. Yine kılınabilir. Tabii.
kılınabilir ama önemli olanı hiç dünya kelamı konuşulmaması.
Tabii. Eftal olan odur. Eftal olan odur. Aynı işrak namazı gibi mesela.
Evet.
İşrak namazı kılacaksın sabah namazından sonra. İşte dünyalık konuşmayacaksın, dünyayla ilgilenmeyeceksin. Ama ibadet edeceksin. Mecbur kaldın, konuştun. Yani onun da bir şeyi olmaz, sakıncası olmaz. Ama faziletini azaltır. Namaza bir zararı olmaz. Faziletini azaltır. Eğer zorunluysa, zaruret varsa fazileti de azalmaz. Allah'ın izniyle. Allahu alem bi muradi.